Çok uygun bir isme sahip olan tuzak çeneli karınca. yüz seksen derecelik bir açıyla duran, saldırmaya hazır devasa çenelerle silahlanmış. Duyusal tüylerden birine dokunulduğu anda size bir şey hatırlattı mı? Çeneler yüz otuz mikrosaniye içinde kapanır. Yani inanılmaz bir hız olan saatte iki yüz yirmi beş kilometre ile. Hayvanlar alemindeki en hızlı uzuvlar. Ve çenelerin gücü karıncanın ağırlığının tam üç yüz katına ulaşır. Bunu büyük beyazın çeneleriyle karşılaştıralım. Isırığı kendi vücut ağırlığına ancak ulaşır. Pek de zayıfmış. Tuzak çenelinin inanılmaz gücü ve sürati hızlı bir ölüm için idealdir. Karşısında ister av, isterse de diğer tuzak çeneli karıncalar olsun. Bu karıncaların bunlar kadar büyük olduklarını düşünsenize. Altı bacağının üzerindeki koca makaslara ek olarak bu karınca çeneleri için başka bir dahiyane kullanım alanı bulmuştur. Tehdit altındayken çenelerini yere ya da yakındaki bir nesnenin üzerine kapatır ve tehlikeden fırlayarak uzaklaşır. Sanki yüzünde bir fırlatma koltuğu varmış gibi. Karıncayı vücut uzunluğunun altı katı yukarı fırlatan bir koltuk. Bu tuzak çeneli kendi türünden iki karınca tarafından sıkıştırılmış. Ama dev ve yaylı çeneleri sayesinde kolayca kaçabiliyor. Beş karınca bu yalnız kurdun etrafını sarmış. Ama küçük bir motosikletli gibi hayret edilecek bir sıçramayla özgürlüğüne kavuşuyor. Elbette bu silah arada bir geri de tepiyor. Bu karınca kurtçuktan bir parça koparmak niyetinde ama kendisini kazara ısırma mesafesinin dışına fırlatıyor. Görkemli tuzak çeneli karınca için sadece geçici bir rahatsızlık. Hızlı kaçışlar ve çok süratli avlanma yeteneği. Hemen harekete geçen bu avcı ısırığı kadar büyük olmadığı için mutlu olabiliriz.